Ama kim hakkımızı yese Allah onun belasını versin. Ben başka bir şey demiyorum. Hakkımı Allah'a havale ediyorum. Bunu bak, hakkımı Allah'a havale ediyorum. Yani siz böyle yaparsanız daha ben ne diyeyim ben yani? Yani okuduğunuz okul boştur. Kim akbil vurmadıysa Allah belasını versin. Ben başka bir şey demiyorum.
Beddua etme dayı, bana dolaşırsan ölürüm.
Bu kadar da insan şerefsiz, karaktersiz olmaz. Ayıptır yani. Bak bu araba neyle dönecek? Bir daha ben kapıyı açmam size.
Şöyle sırtımı dön de çanta yüzüme gitti.
Gittim ben şikayet ederim. Bu kadar da insan şerefsiz, karaktersiz olmaz ya. Bu kadar da insan olmaz ya.
Oha.
Ayıptır ya, ayıptır. Bir akbil
Amca, biraz daha yani o cümlelerini düzgün seçersen, burada bir sürü kadın var. Ayıp. Onlar da çocuk da.